sekiz Kasım'da açıldı sergimiz. E, Görülmüştür Kolektifi, Red Fotoğraf ve Susma Platformu işbirliğinde. Belki önce Susma Platformu'ndan bahsedebilirim e, kısacık. E, kültür sanat alanında sansür, otosansür raporlamaları yapıyoruz. E, bu alandaki yasakları e, kayda geçiyoruz. E, Görülmüştür Kolektifine böyle bir teklif götürdük. Çünkü dışarıdaki sansürün zaten toplumsal hayattaki sansürün e, bu kadar yoğun olduğu bir yerde cezaevindeki sansürün bundan çok daha büyük olduğunu zaten biliyorduk. Bunu daha görünür kılmaktı amacımız. Bir kısmı cezaevinde artık sanatsal üretim yapan ve bunu gerçekten bir pratiğe dönüştürmüş isimler de var. Onların sansür hakkındaki düşünceleri, yasaklanan mektupları, onların beyanlarından oluşan, çizimlerinden oluşan çok farklı yelpazede işler var. Zaten sansürün ortasında yaşıyoruz. Her adımımız yasak neredeyse. Tam da onu görünür kılmak istedik. İçeridekini ve dışarıdakini yan yana koyup aslında kimin içeride kimin dışarıda olduğunu düşündürtmek belki.